Hoş geldin. Hazır mısın?
Hı hı.
Aşk mı para mı?
<laughs>
Bu soruya bir cevabın yok mu?
Yok.
Hiç aşık oldun mu?
Olmadım.
Güzel bir haber.
Onu
Dolar kaç lira?
2.
Büyüyünce ne olmak istersin?
Helikopter.
Helikopter. En sevdiğin şarkı ne?
Olami.
Söyler misin azıcık?
Olami.
Bir tane daha kardeş ister misin?
Hı.
Mete yetiyor mu sana?
Evet.
Kız kardeş istemez misin?
Kız kardeşi istemem.
Baban ne iş yapıyor?
Abla.
Seni en çok ne üzer?
Mete.
Son sorumuz. Son iki.
Sen git, seni istemiyor be.
Pardon ya. Sen en çok anneni mi seviyorsun, babayı mı seviyorsun, Mete'yi mi seviyorsun?
Anne.
Bir tane daha. Tamam.
Çocuğum diye mi sormuyorsun ha?
Değil misin?
Ne çocuğu be? Ben var ya dünyanın en çabuk adam olan adamıyım.